Evet, şimdiki durağımız Burano Adası. Burano Adası'na doğru vapurumuza bindik, yola çıkıyoruz. Hadi bakalım şimdi Burano Adası'nı keşfedelim. Başlıyoruz. Sanırım on beş, hadi bilemedik, on altı on yedi dakikada Burano Adası'na varmış olacağız diye düşünüyorum. Şu an hava çok açık. Gökyüzünde bulutlar şov yapıyor resmen. Evet, Burano Adası'na yaklaşıyoruz. Burano Adası renkli evleri ve dantel işçiliğiyle tanınıyor. Şimdi birazdan iniş yapacağız. Evet, şu anda Burano Adası'na iniş yaptık. Evet, Burano'ya girdik. Çok yorulduk. O yüzden girer girmez hemen, e, indiğimiz yerin karşısındaki bir tane kafeye oturduk. Burada bir kahve falan içeceğiz. Ondan sonra Burano'ya devam edeceğiz. Evet, şimdi kahvelerimizi içtik. Enerjimizi topladık. Burano Adası'nın içine doğru yürüyoruz. Ha evet, dondurmamızı da yedik. Şimdi iç kısımlara doğru yürüyoruz. Şimdi Burano Adası'nda evler şu an gördüğünüz gibi rengarenk. Bunun bir sebebi var. Burası aslında bir balıkçı adasıymış. Bu balıkçı adasında balıkçılar denize açılıp geri döndüklerinde yoğun sis nedeniyle hangi evin kendisi olduklarını bulamıyorlarmış. Sonrasında böyle bir fikir bulmuşlar. Herkes evini farklı bir renge boyamış ve bu farklı renkteki evi siste bulması onlar için daha kolay olmuş. Böylece kolaylıkla adreslerine ulaşabiliyorlarmış karıştırmadan. Çok güzel değil mi ya evler? Rengarenk, Lego gibi. İşte kanal kenarındaki evler böyle rengarenk boyalı. Aynı iç kesimlerde olduğu gibi.
Burası çok sakin. Biraz sonra şuradan dönünce kalabalığın o tarafta olduğunu düşünüyorum. Burano Adası'nın bir diğer, diğer bilinen özelliği de dantelleriyle ünlü olması. Zaten burada bir de dantel müzesi var bu adada. Dantelleri çok meşhurmuş buranın. Evet, şimdi burası turistik noktaların başladığı yer galiba. Çünkü bayağı hareketli bu bölge. Evet, Burano'nun meşhur dantelleri. Evet, şimdi burada bir meydan var. Bu meydanda yine büyük bir kilise var. İşte şurada da, tam şurada dantel müzesi var. Burano'nun dantelleri meşhur olduğu için bir de dantel müzesi yapmışlar. Burayı da merakınız varsa girip gezebilir, inceleyebilirsiniz. Sizler için bakayım giriş ücreti vesaire neymiş öğrenelim hemen. Şu anda kapalı galiba. Evet, şu anda kapalı. Çalışma saatleri de burada yazıyor. Ama giriş ücreti yok. İnternetten de öğrenilebilir. Bakalım bu kilisenin adı neymiş? San Martino Vescovo Kilisesi. Buraya da giriliyorsa burayı da göstereyim size. Evet. Wow, burası da bayağı büyükmüş.
Burası da kilisenin hemen yanında bir tane şapel.
Ve çok değişik, hiç kimse yok nedense. Böyle birkaç tane sıra var okulda birinci sınıfta olduğu gibi.
<laughs> Genelde evet. Okul sırası gibi çünkü onlar. Şunlar çok güzel ama fiyatlarına baktık. üç yüz eurodan fazla her biri. Ama çok güzel, gerçekten çok güzel.
Ve bir de böyle güzel mağazalarımız var. Çok güzeller.
Evet.
Ee, bir de birkaç tane dolaplara takılan mıknatıslı şeylerden var. Onlardan ben bir sürü gördüm. Atkılar var, gömlekler, elbiseler, kolyeler.
Şimdi az önce girdiğimiz kilisenin kulesi. Burası da yamuk.
Biraz fazla yamuk.
Sanırım, evet bayağı yamuk. Sanırım İtalya'da zemin çok böyle belki de sert değil diye mi oluyor ya da sağlam yapmıyorlar mı bilmiyorum ama kuleler hep eğik.
Düşecek gibi.
Bu bayağı bayağı eğik. Kaç derece bilmiyorum ama yani bir üç derecesi var bence. üç derece falan eğiktir en az.
Bence üç derece değil. Bence on beş falan. Bayağı iyi. Düşse.
Çok eğik, evet.
Evet. Şimdi böyle bir ara sokaktayız. Gene bir sürü renkli evler var. Ve gene küçük bir kanal var. Böyle.
Evet, yardımcı YouTuber'ım anlatıyor şu anda. Evet, küçük bir kanal var. Yine renkli evler var. Şu an ilerlemeye devam ediyoruz. İşte tam bu görüntü de aslında Murano dediğinizde, yani arama motoruna, motoruna Murano yazdığınızda karşınıza çıkan görsellerden bir tanesi. Tam olarak Murano'yu anlatan görüntüye bakıyorsunuz şu anda. Kanalın her iki tarafında renkli evler sıra sıra dizilmiş vaziyette. Çok güzel. Evet, şu görsel mükemmel değil mi ya? Çok güzel ya.
Çamaşırlar olmasa daha güzel olacaktı tabii.
Ama işte orada insanlar yaşıyor. O yüzden çamaşırlarını mecburen asıyorlar. O da bir ayrı hava katıyor işte buraya. Canlılık, hayat katıyor. Çünkü gerçekten bu evde şu anda insanlar yaşıyor. Yani normal hayatlarına devam ediyorlar. Her ne kadar burası turistik bir yer olsa da insanlar da burada yaşıyor. Evet. Gerçekten de çok güzel. Biraz da ara sokaklara girelim.
Evet, Burano Adası gerçekten de efsane fotoğraflar çekebileceğiniz bir ada. Mükemmel evleri, rengarenk evleriyle eşsiz manzaralar sunuyor size.
Bayağı.
Kesinlikle gelmeniz tavsiye edilir. Mükemmel fotoğraflar çektik. Sizlere de tavsiye ederiz. Şu anda adanın tamamını gezdik. Tam başladığımız noktaya geri döndük. Şu vapur istasyonunda inmiştik ve adanın tamamını dolaşarak vapur istasyonuna geri geldik. Şimdi buradan vapura binip Venedik'e doğru yola çıkacağız. Evet, şu an Burano Adası'nın istasyonuna ulaştık. Burası istasyonun hemen yanı. Buradan şimdi başladığımız noktaya geri dönmüş olduk. Az önce şurada oturmuştuk ve kahve içmiştik başlamadan önce. Şimdi buradan Burano'ya veda edeceğiz. Evet, Burano'ya veda ediyoruz. Sizlere de kesinlikle Burano'ya gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten güneşin batmaya yakın olduğu saatlerde muhteşem fotoğraflar yakalanıyor. Bizler de çok güzel fotoğraflar çektik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videoları izleyip beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkürler.
Ciao, ciao Burano. Ciao, ciao.
Ciao, ciao Burano.
Ciao, ciao.